Evet, yarışmamıza hoş geldiniz Faruk Bey. Biliyorsunuz zaten kuralları. Toplamda 30 saniyeniz var. Bu butona bastığınızda saniye duruyor. Bol şans dilerim. İlk kelimemiz bir hayvan ve 3 harften oluşmakta. Evet, konuşur musunuz beyefendi? Harf alabilir miyim? Peki tamam, bir harf açıyoruz. Açalım bakalım. Tam ortadaki harf açıldı, iyi açıldı. Bulamadım. İpucu alabilir miyim? İpucu istiyorsunuz. Peki. Bu hayvan sadece karada yürüyebiliyor ve kulakları çok büyük. Yarasa. 3 harf. Fil. Evet, doğru. Bravo size, bravo size. Şimdi sonraki sorumuza geçelim. Zenci ayıya ne denir? Kutup ayısı. Beyefendi zenci. <gasps> Bozayı. Maalesef haklarınız bitti ama şu anki cevabınız doğru olabilir. Ama haklarınız bitti, özür dilerim. Şu an aldığınız puan sadece 1 TL. Kısa günün kârı.